Herkese merhaba arkadaşlar. Ark Ultimate Mobile'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber arkadaşlar buz Wyvern evcilleştireceğiz. Yani buz ejderhası evcilleştireceğiz. Ee, hemen arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir tane ormanın içinde yumurta buldum. Tam burada. Seviyesine e, ben baktım arkadaşlar. Seviyesi e, elli seviye olması lazım. Şunu şöyle kaldıralım. Şöyle telsizle de size, çünkü soranlar olmuş. Telsizi yapmak zorunda kaldım. Size tam olarak yerini göstereceğim. Ebeveynleri etrafta, yani büyük ejderhalar. Bir tanesi şu tarafta, bir tanesi de şu tarafta. Muhtemelen alır almaz direkt saldıracaklar. Bak konumu gördünüz abi, bakın. Şöyle göstereyim. dört yüz yirmi sekiz beş yüz e, yani kırk iki nokta sekiz elli beş nokta iki. Böyle gelebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir dakika, inip mi almam lazım? Evet, inip, inip, inip almam lazım. Ki hemen kaçabileyim. Şu tarafa doğru alacağım. Şu tarafa doğru kaçacağım. Bakalım peşimden nasıl gelecekler. Evde de var ya, kuluçka falan da yapmadım ha. O kolay. Yakarız meşalelerle. Ateşlerle ortada çıkar o. Dur bakalım. Gördüğünüz gibi seviyesi böyle. elli. Aldım. Şu an muhtemelen geliyorlar. Gelin bakalım. Geldiklerini göstermek için duruyorum ama. Allah Allah, benimle ilgilenmiyorlar herhalde. Bu arada hız verdim arkadaşlar. Bayağı e, Pterodon'un hızlıyız. Dayanıklılığımız da iyi yerinde. Ama e, bebeğinleri nerede? Gördüm ben iki tane. Hiç buralar olmadılar. Aldım değil mi? Almışım. Ben kovalamacı yaşatmak istemiştim sizlere. Yani çok kolay aldım yani. Bakın orada bir tanesi. Tamam, gördü şimdi. Uzağa kaçmış. Ha, ilgileniyor farklı insanlarla. Tamam, neyse. Ha, şimdi göstereyim de yok işte iyilere gittin yumurtayı koydun cart curt demeyin diye şey yaptım. Ne yapalım, yuvayı boş, başıboş bırakmışlar. Siz de gelip o gösterdiğim konumdan alabilirsiniz arkadaşlar. Yuva, yuva muhtemelen doludur sizde de. Çünkü bazı arkadaşlar da yuva boşmuş. Bilmiyorum, ben baktım da şimdi yuva doluydu.
Şimdi eve gidelim. Hızlı bir şekilde. Şöyle evim nerede kaldı benim? Rex kısmının tarafında, yani bu tarafa doğru gideceğiz. Ben bayağı peşimden kovalarlar diye düşündüm ama gelen giden yok. Güzel. Çok ses almaz ya. O zaman hadi gidelim. Dayanıklılığımız arttı. Böyle gideriz abi eve doğru. Kurtulduğumuza göre evdeyken başlatabilirim artık arkadaşlar. Arkadaşlar eve geldim. Arkadaşlar sonunda başarabildim kuluçkada yapmayı. E, kamp ateşi yapmak istedim başta. Olmadı. Sonra ayakta yaptım, yine olmadı. Bu sefer sayısını arttırdım, anca oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz şu anda kuluçkada ee, işte süresi başladı. Sağlığı iyi. dört dakika sonra çıkacakmış eleman. Şöyle göstereyim gene. Şöyle göstereyim gene. elli seviye. Yok. Evet, elli seviye mi? elli seviye, evet. Belki artı seviye verir mi? İnşallah artı seviye verir. Kolay aldık. Şöyle grafiklerden gölgeyi kısalım ya. Dur. Heh, şöyle. Bunun çıkmasını bekleyelim arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşa bakalım ne olmuş ne bitmiş, kullanalım biraz.
Evet arkadaşlar, yavrumuz geldi.
Şu ateşleri söndürelim de ya, yanmasın ya içeride. Direkt açıyoruz. Dur dur dur. Sahiplemem gerekmiyor mu? Et mi vermem gerekiyor? Ne oldu, ben yanlışlıkla vurdum. Oy, korktum bir an. Yanlışlıkla vurdum diye evcilleşmeyecek zannettim. Artık neyi koyarsanız onu yapacağım. Yapacağım. Dur ya. Şuna yok ya, pişmiş et vermeyelim. Hala yanıyor adama. Gençler ben bir kendime geleyim.
Karakterim serinlemesi lazım. Başında bekledik. Su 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 yok mu? Bak hala orada ateş yanıyor. İlk önce burada denedim arkadaşlar. Sayısı yetmedi. Aslında sayısı yeterli gibi geldi bana ama onları da söndürmedim. Bu şey efekt gitmeyecek mi kanka? Geliyor reis. Biraz düzeldi gibi. Oğlum. Bak bana bakayım oğlum. Oğlum buz iyiymiş lan. Şşş. Buzun görüntüsü iyi lan. Bu ne oğlum? Bak buzun görüntüsü mükemmelmiş. Buzu bayağı sevdim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu güzellik artık büyüdü. Küçücüktü. Hatta yumurtaydı. Şimdi kocaman oldu. elli seviye, e, bir dakika. Erkek. Buna yer yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Böyle direkt binebiliyoruz. Ben bayağı sevdim ya. Görünüşü falan çok iyi aga. Bak harbiden diyorum. Görünüşü bayağı iyi ya. Yani ben bayağı beğendim. Bunu zevkle oynayacağım. Yani bunun seviyesini de kasacağım. Çok isteyen oldu. Birkaç kişi yazdığını gördüm. İşte buz e, Wyvern'in evci, evcilleştir diye. İşte bazıları yazıyor abi ben gidiyorum kuluçka yerlerine, işte yuvalara, yumurta yok. E, ben e, yani bir yarık var ya böyle. Tüm Wyvern'ler var orada. O yumurtaları da kontrol ettim. Bende var arkadaşlar yumurtalar. Ama ilk bölüm dedim buz Wyvern olsun. Yani ona göre bir yer seçtim. Biliyordum, internetten baktım nerede yumurtaları var diye. Oraya gittim. Yumurtayı buldum. Kaçırdım kolay bir şekilde, bayağı kolay bir şekilde. Peşime bile takılmadılar. Peşime bile takılmadılar. Hatta peşime takılmalarını istedim ama e, gelen olmadı. Şöyle bir dinlenelim mi?
Şöyle bir bakayım. Boynuzlara bak. Çok iyi sevdim ben. Bayağı iyiymiş. Tamam ya, dinlendik. Bu ne lan diyecektim tam da. Hem de tek mi bu? Tek değil mi bu? Aa. Ulan hoşuma da gitti görüntüsü ha. Ben bunu öldürmeyeyim. Bu buralarda takılsın. Umarım kaçmaz. Sonraki bölümlerde yakalarım. Oğlum görüntüsü bayağı iyi lan. Bir şeyler indirelim arkadaşlar. Gücünü test etmek istiyorum. Bu neydi? Buz atıyoruz. Mesela durduk. Bir işe yaramadı. Bu aşağı inmesini sağladı. Buradayken böyle yerdeyken böyle kanat bir hareket yapıyoruz. Tamam, seviye atlamışız. Sağlığım az. Onu fark ettim. Sağlık vereceğim bu arkadaşa. Bunun böyle hani yükseğe çıkıp e, aşağı dalması var mı? Bak o bu ejderhalarda da yapılabilirmiş o hareket. Ama yok, yapılmıyor. Çok çabuk yoruluyoruz. Şuna bir çözüm. Sonsuz istatistikleri açacağım arkadaşlar. Bu çünkü hareketlerini görmem gerekiyor. Özelliklerini test etmem gerekiyor. Başka da canın yok mu ya etrafta? Hani bunu da mı deneyeyim yani? Bu buz atmayı bir, bir şey yapamadım az önce. Bir hedefe kilitlenip vurmam gerek. Bu aşağı indiriyor. Yok, tutuyor bu da. Tamam. O istatistikliğim, e, istatistikim e, bittiği için aşağı inmiş karakter. Dayanıklılığım yani. Dur. Bunu da kaldırdı. Güzel. Arge gibi böyle kaldırabiliyoruz.
Böyle parçalayabilirim. Çabuk seviye atlıyoruz. Ben onu fark ettim. Hemen hemen seviye atladık. Kanat olayını yerdeyken yapıyor. T-Rex'te deneyelim bakalım. T-Rex'i kaldırır mıyız? Yok, T-Rex'i almıyor. Bak bu sefer T-Rex'e vurdum. Evet, T-Rex'e böyle zarar verebiliyoruz. Zaten iki tane e, buz alevleri üflüyoruz. Öldün kanka, çık. Bizimki ölüyordu. Ben vuramıyorum, vuramıyormuşum lan orada. Baktaymışız. Saçmalaya bak. He? Az önce ben hasar vereceğim zannediyordum ama bana hasar veriyormuş. Ben tüketmiyorum değil mi? O tüketiyor. Buna hız vermem gerekiyor. Bence yavaş. Canını yükseltirim. Bir tane de dişi çekeriz bunun yanına. Onlardan da çiftleştirip yumurtaya al- alırım. Bu Wyvern videoları gelecek arkadaşlar. Kanal belki yükselir. Yani abonelerden de destek bekliyorum arkadaşlar. Bu sıkıntılı günlerde. Kanal olarak sıkıntılı günlerde. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu Wyvern'imiz de bugün yargı dağıttık. Evcilleştirdim. Yumurtanı nasıl aldığımı gösterdim. Nereden aldığımı gösterdim. Ee, dediğim gibi bu bol yorum bekliyorum. Bol beğeni bekliyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, videoya yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.